Herkese selam arkadaşlar. Emanet yeni bölümde neler olacak? Nazmiye Hanım bizleri kanser etmeyi kafasına koymuş. Gerçekler ortaya çıkmadığı gibi Yaman'ın içinden canavar çıkıyor gelecek bölümlerde. Seher'in göz pınarları kurumuşken ona Hanzo gibi davranıyor. Ceketimi as deyip yatağın üstüne fırlatıyor. Üstüne kızımızı odaya kilitliyor. Evet, Yaman domuz hallerine devam ediyor. Hem de şiddetin dozunu arttırarak. İzleyicimizse bir Türk kadınla böyle bir iftira yakışır mı diyorlar. Üstelik Seher'in odaya kilitlenmesi Yusuf'u da travmaya sokacak. Yusuf teyzesinin kendisiyle görüşmek istemediğini, onu sevmediğini düşünecek. Hayır Nazmiye Hanım, bu kadarına da hakkın yok. Biz dosyalar ortaya çıkacak, güzel günler göreceğiz derken kalp, şeker ve tansiyon hastası izleyicilerimizi mahvedin. Ölmemizi istiyorsan az kaldı Nazmiye Hanım. Ama sürünüyoruz. Aynı Seher'in süründüğü gibi. Artık Seher de değişti. Dişe diş, kana kan. Yaman'ın burnundan gelecek kızımız gururumu ezdirmem sana diyor Yaman'a. Asıl gerçekler ortaya çıktığında Yaman kendini affettirmek için acaba neler yapacak? Ama Seher Yaman'ı affetmesin, o da Yaman'ın burnundan gelsin diyenler mutlaka yorum yazsın. Hadi sevgili emanet severler, görüşlerinizi yorum olarak yazın. Nazmiye Hanım'a sesimizi duyuralım. Bu aşk yarım kalmasın. Nazmiye, Nazmiye duy sesimizi. İşte bu izleyicilerin ayak